Devam edelim şimdi. Ayça'nın kıskançlığa sebep verdiği tek durum. Acaba bu mu bu hafta? Bir bakalım efendim başka neler yaşanmış. Batu! Ya buraya her gelen buruk mu gelir ya? Ayça tebrik etmiyor musun Batu'yu?
Ne yapıyorsun?
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Yani evet. Şimdi peki bu Melis, bu gülümsemenin altında ne var?
Çok mutlu oldum.
Arkadaşın olduğu için. Mehtap,
Ben inanamıyorum.
sence neden Batu birinci?
<laughs> Şok. Yani niye sen birinci oldun şimdi? Burada yazık değil mi Adnan o kadar acı çekiyor, kız çektirdi falan.
Niye bu kadar istikrarlı gidiyor ya?
Ha?
Onun da hakkı. Niye birinci
Değil mi?
Ya ne istikrarı şimdi nereden çıktı Batu ya?
olamaz?
<laughs> Alışkın değiliz yenilerin birinci olmasına.
Demek ki insanlar onun bu evde aşk yaşayacağına, mutlu olacağına inanıyor, beğeniyor ve gittiği yolu ve seçtiği gelin adayını da doğru buluyor.
Aa,
Bu çok önemli bir şey. Bence bu Ayça Hanım sizin de kulağınıza ufacık bir küpe olsun yahu. Bugün biliyorum ufak bir atışma oldu ama üstünden gelinir böyle şeyler.
İnanamıyorum.
Ayça bozuldun mu bu işlere? Ayça ödüle bozuldu mu?
Yok, asla öyle bir şey yok. Tabii ki bozulma.
Biraz öyle yorumlanmış.
Sevinirim ama ona ben kızgın olduğum için hiç oralı olmadım yani.
Ha, yani Batu'nun
Kızgındım biliyorsunuz, daha onun öncesi vardı.
Yok, ben ona kızgındım. Biraz aramıza...
Hala da kızgınım.
Sen bana kızgınsın.
Evet.
Sen bana kızgınsın.
Sen bana yükseldin çünkü.
bir de yemeği hediye ettin, Ayça'ya götürmedin.
O hiç önemli değil.
O gidebilecek durumda değildim Seda Hanım.
O hiç önemli değil o.
Canım sıkkındı fazlasıyla. Bir de Eser'le Cansel'in olmasını istiyordum. O yüzden onlara verdim.
Peki bir şey söyleyeceğim. O surat beş karış Batu söylendiği zaman. Ama benim merak ettiğim bir şey var. Seni çok seven var. Seni çok mutlu olmak istediğini gören var. Bak eskiden hani çift olarak sizi destekleyenler şu anda Ayça, Ayça Liçe diye geliyor.
Evet.
İşte bunu hayran buluşmalarında da yaşıyoruz, görüyoruz. Batu'yu demek ki beğendiler, seni mutlu edeceğine inandılar ki.
Bayağı.
O yüzden Batu da haftanın birincisi oldu ki.
Batu istikrarını hiç bozmadı.
Yürü be oğlum diye yani.
Ama Batu istikrarını hiç bozmadı Seda abla. Hiç.
Tam gaz devam yani.
Tam gaz. Hiç, yani hiç bozmadı. Sadece Ayça dedi, hep öyle gitti.
Öyle gitti.
Boşuna mı dedim 600 beygir diye?
Hiç hepsinde bütün topları da yumuşak göğüsledi. Bir dün değil, bir gün önce. Cuma günü bir atar yaptı böyle bir kıskançlık orada.
Cuma günü. Yaptı atar. Benim hayatıma renk katar.
Onu da erkektir yapacak arada sırada be.
Aferin, öğreniyorsun.
<laughs> Öyle miydi?
Neymiş neymiş?
Onun yaptığı atar benim hayatıma renk katar.
O söylemişti aynısını bana da o yüzden.
Güzel, renk katsın o zaman. Renk katsın. Erkek adam arada da kıskanmasın mı böyle yani? Oo hadi bakalım dese.
Kızgınım ama ya ben. Yok yani öyle bir şey.
Yani. Nur'un peki, Nur seçildiğinde de tepkin böyle biraz fazla sakindi.
Yok, normaldi tepkim. Ama ben zaten orada yorum yapmıştım Nur hakkında. Annesiyle ilgili bir yorum yapmıştım yine.
Ha, stratejik bir seçilme.
Annesinden dolayı evet. Zaten ben onu O dün, o cuma günü değil, daha öncesinde de söylemiştim burada size. Melis'le ikimiz söylemiştik.
Söylemiştik. O gün o Leyla Hanım'ın gelişini gidişini, kızımı eleyin konuşmalarını yaparken hani
Aynen. Ters köşe diyoruz biz ona.
Strateji.
ya ama ben bizim damat adaylarının o kadar manipüle edilebileceğine inanmıyorum.
Bu Nur'un suçu ne ya? <laughs>
Ben bunu dün korumada da sordum, bir daha sormak istiyorum. Nur'un annesi kızımı eleyin, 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 eleyeceksiniz diye gidene kadar tutturdu. Birkaç kere açtı konuyu. Ve siz bir şey demediniz. Bunu demeseydi veya deseydi sizin bugün vereceğiniz eleme oylarında etkisi olur mu Emre?
Yani yazasım varsa zaten yine yazardım. Ama annesinin söylemiyle gidip Nur'u yazacak halim yok.
Veya inadına.
Aynen öyle. Ya ne inat uğruna falan hiçbir şey, kendi adıma konuşuyorum.
İnadına kızı kalsın be diye.
Gidip kimseyi yazmam. Ama şunu da eklemeden geçemeyeceğim. Nur da mutlu olsun burada. Gerçekten olsun yani.
Aynen.
Onunla ya da bir başkasıyla olsun.
Emre, annem senin başına bir şey mi?
Yolu açık olsun.
Nur'un annesi tarafından şey yapıldım. <laughs> Etki altında bırakıldım. Hayır yok, kendi şahsi düşüncem gerçekten.
Peki.
Yok. Arkadaşlar ben artık herkesin mutlu olmasını istiyorum. Kimseyle de bir sıkıntım yok. Yeter ya.
İnşallah da öyle olur. Ama şu anda tek giden ilişki sizinki.
Ben mutluyum, herkes mutlu olsun diyor.
Aynen öyle.
Sizinkinde de böyle ufak ufak böyle bir artık hani cilve loy mu diyeyim, ufak bir kırgınlık mı diyeyim ilk. Hatta öyle bir suçlanıldı ki sizin ilk ufak tartışmanız. Tankut'la da çok medeni gidiyordu, iniş çıkış yoktu. Böyle ilişkiler popüler değil diye zorla kavga mı çıkardı bunlar diye konuşuldu.
Valla ben hiç öyle söyleyenlere zaten Melis söylemiş de hiç katılmıyorum. Ki biz Ankara'nın ben bilmem en atarlı yerlerinden birinde büyüdüm.
Ben söyledim.
Yani bana burada ben daha öncesinde de zaten en ufak bir şey söyleyen insana yükselen bir adamım. Yani öyle sıradan bir ilişki götürecek bir insan değilim. Hazal da aynı şekilde. Onun da yani ben nerede büyüdüğünü falan konuştuk az çok ve yani hani yapılarımız, karakterlerimiz birbirimize benziyor.
Yok benziyorsunuz.
O yüzden hani bizim tartışmamız ya da birbirimize kavga etmemiz normal bir şey yani.
Peki bu ilişki hakkında o aralar neler söylenmiş bu evde bakalım mı?
Bakalım.
Hadi bakalım.
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.